To play against Fenerbahçe, but we come as a champion and we leave as a champion, and I'm really satisfied with that. But you can see the difference also in the game today. We didn't fight really good. They have a lot more to fight for, and they were trying to provocate us during the whole game. They're starting right away with kicking and yeah, not nice things, and that's make all the fans more upset also. And what's happened on the stands, that's something I don't like. That's something I think shouldn't be in the football. This is you don't have to love each other, but this kind of things was throwing for us and everything. This is not nice.
Hı hı. Bugün maçın geneline bakarsak daha fazla isteyen bir Fenerbahçe vardı mutlaka. Daha fazla mücadele eden bir Fenerbahçe vardı. Biz buraya şampiyon olarak gelmiştik. Şampiyon olarak da dönüyoruz. Ama yine biraz provokasyonlardan bahsetmek istiyorum. Saha içinde gerçekleşen provokasyonlar, rakip oyuncular tarafından gerçekleşen provokasyonlar, ikili mücadelelerde atılan tekmeler, taraftarlar tarafından atılan yabancı maddeler. Tabii artık bunları futbolda görmemek lazım. Bu tip şeyler insanı ister istemez üzüyor. Ama kolay değil tabii ki, rakibimizi de tebrik ediyorum. Fenerbahçe'ye karşı oynuyorsunuz. Burada mutlaka oynamak kolay değil. Daha fazla isteyen bir Fenerbahçe ve kazanan bir Fenerbahçe vardı ama sonuçta önemli olan şampiyon olmaktı. Biz de buraya şampiyon geldik ve şampiyon dönüyoruz.
Of course, I always want to play 90 minutes, but sometimes you can't decide how long you want to play.
Hı hı. Tabii ki bu hocamızın kararı, bu tip kararlar biliyorsunuz hoca tarafından alınıyor. O yüzden saygı duymamız gerekiyor. Ben de uzun bir zaman oynamamıştım biliyorsunuz. Uzun bir zamandan sonra 45 dakika oynamak bile beni mutlu etti. Tabii bir futbolcu olarak 90 dakika oynamak, 90 dakika mücadele etmek, sahada kalmak istersiniz ama sizin verebileceğiniz bir karar değil, hocanın vereceği bir karar. O kararda saygı duymak gerekiyor.